Herkese merhabalar, ben Burak Selim Senyurt. Project Lighthouse Social'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm itibariyle aslında application katmanındaki handler komponentlerimizi iyileştirmeye çalışacağız biraz daha. Özellikle servis tarafından handler'lara geldiğimiz noktaları düzeltmeye çalışacağız. Bir nevi aslında MediatR kullanımının bir önceki seviyesi gibi düşünebiliriz. Genellikle daha ileri seviyedeki programlarda ya da işte kurumsal çözümlerin bazılarında özellikle istemciden gelen request'leri command ve query olarak ayrıştırılması gerektiği ya da ayrıştırıldığı seviyelerde request'lerin işte MediatR tarafına inmesi ve orada bir pipeline'dan geçerek işlenmesi e, mesajların söz konusu oluyor. Bu bölüm itibariyle biz bunu aslında e, aslında sıfırdan yazmaya çalışıyor olacağız. Tabii bir MediatR yazmayacağız ama kafamızda işte bir e, servis noktasında dispatch edebileceğimiz request'i ve aşağıdaki uygun handler komponentlerine gönderebileceğimiz belirli belirli davranışları da aslında ortaklaşa o pipeline üzerinde generate ettirebileceğimiz bir yapıya gitmeye çalışacağız. Aslına bakarsanız. Şimdi bizim handler'larımız aşağı yukarı böyleydi e, hatırlarsanız. Mesela burası add command handler tarafı. Birden fazla komponent kullanıyor ve bu komponentleri handle async içerisinde sıralı bir şekilde işletiyoruz. Bir validasyon kontrolümüz var vesaire gibi. Buna benzer şekilde e, diğerlerinde de mesela işte get all lighthouse, bütün deniz feneri bilgilerini çektiğimiz fonksiyonda da e, e, fonksiyon da aslında bir handler içerisinde idi. İşte onun da kullandığı bir komponenti var. iLighthouse repository olarak geliyor ve dependency injection container'dan bu servisi bağlıyor. E, içeride de çekiyor. Mesela burada hiç try catch kullanmamışız. Try catch kullandığımız yerler var. E, validasyonları yaptığımız yerler var. Ama bunun dışında da e, gerçekleştirilebilecek bir takım işlevsellikler var. Yani bütün handler'larımız aslında biz e, ilk yazdığımızda ne dedik? İşte handle async isimli bir fonksiyon olsun. Geriye işte bir mutlaka result değeri döndürsün, asenkron olsunlar vesaire gibi bu komponentleri e, application katmanındaki features klasöründe burada gördüğünüz gibi inşa ettik. Burası da tartışmaya açık bir konuydu ama çok küçük bir şeyde çalıştığımız için, projede çalıştığımız için şu anda bize çok fazla sorun çıkartmıyor. Ama daha ileri safhalarda, yani daha fazla domain nesnesinin olduğu noktada ya da işte context'lerin daha karmaşık olduğu durumlarda belki de işte add command'in kendisi burada bir folder olup onunla ilişkili handler nesnesi, işte D T O'lar, validator'lar vesaire, custom validator'lar ya da başka şeyler o klasörün içerisinde olabilir. Bir nevi böyle e, vertical slice architecture'ı araştırırsanız eğer, hani ben çok uzmanı değilim, üzerinde e, kurumsal bir proje çalışmadım ama feature setleri bazında bu tip klasörlendirmeler söz konusu olabiliyor. Ama sonuç itibariyle hepsi e, yönetimi kolaylaştırabilmek, anlayabilmek, koda baktığımız zaman neyin nerede olduğunu keşfedebilmek veya yeni bir feature eklediğimiz zaman nereye koyacağımızı kestirebilmek amacıyla e, tasarlanan şeyler diye düşünebiliriz. Tekrardan senaryomuza dönelim. Aslında kabaca buradaki şekildekine benzer bir şey e, yapmaya çalışacağız. E, e, hani tam olarak bu şekilde ifade edilebilir mi bilmiyorum ama böyle çizmeye çalıştım ben. İşte bir requestlerimiz var. İşte yeni bir deniz feneri bilgisi oluşturulması ya da işte bütün fotoğrafların, bir deniz fenerine ait fotoğrafların çekilmesi veya e, bir deniz fenerinin fotoğrafının yorumlarının alınması gibi requestlerimiz var. Bunlar client tarafından bizim application katmanındaki servis objeler, servis nesnelerimize geliyorlar ve oradaki fonksiyonlar bunları aslında handler sınıflarımıza indiriyor. Yani şu anki düzeneğimiz böyle. Bu aradaki hatta bu mesaj işlenirken aslında e, çalıştırılabilecek bir sürü fonksiyon da, fonksiyonellik de var. Aslında cross-cutting olarak da ifade edilebilir. Gerçi cross-cutting'ler genellikle layer'lar arası daha mantıklı geliyor bana ama işte exception handling mekanizmasının birden fazla kullanılması durumunda bunu işte bir kütüphaneye çekip yaygınlaştırmak olduğu zaman hani cross-cutting gibi geliyor ama burada bir aslında mesajın hareket ettiği bir e, hat var. Pipeline diye boru hattımız var. Orada bir takım ortak behavior'ları işletebiliriz. E, işte örneğin exception, bütün hepsinde exception'ı handle etmek, try catch blokları yazmak yerine aslında onu mesajı içeri aldığımız noktada handle eden bir başka mekanizma, komponent. Ya da işte performans counter'lar. Request geldi, işlendi, e, aradaki süre ne kadar? E, belirlediğimiz işte böyle zamanların üzerine çıkıyor mu? Daha geç sürelerde cevap vermiyor. İşte burası mesela loglandığı zaman oluşan metrikler işte sıkışma noktalarını gösterebilir. Şuralarda hani fonksiyonlar, erişimlerde yavaşlık var ya da cevap süreleri uzuyor gibi bir, bir alert sistemini tetiklememizi kolaylaştırabilir. Ya da işte loglama standart olarak hani ne girdi içeriye, nasıl bir request geldi. Veya işte güvenlik açık açısından bir takım şeyler belki yapılabilir. Ne olabilir? İşte authentication ve veya authorization buraya kadar iner mi? Behavior'larda mı karşılanmalıdır? Tam emin değilim ama e, çok defansif yaklaştığımızı düşünecek olursak buraya kadar indirilebilir belki de. Ama bunu daha böyle ön cephede karşılamak daha mantıklı gibi. Buraya yazmışım, artık duruyor. Ama gerekli olmayabilir. Veya işte validasyonlar gibi. Biz de mesela bazı D T O'lar için validasyonlar işletiyoruz. Fluent validation kullanarak. Onu mesela pipeline'da bir behavior'a çekip e, hep otomatize hale getirip işte eğer bir D T O varsa ve validator varsa işletsin oradaki behavior gibi şeyler söz konusu olabilir. Ama şu anda tam emin değilim. Çünkü yazıp bitirmedik e, bu tip işlemleri. Dolayısıyla nasıl bir e, reaksiyona karşılayacağız client'tan buraya gelirken tam bilemiyorum ama birçok şeyi de keşfedebileceğiz e, yazacağımız şeylerle. Şimdi yazmaya başlayacağız. Ben bir, birkaç not da aldım kenara mutlaka. Hani şey gözümün önünde dursun. E, ezbere yazmak çok kolay değil. E, yorumlamak önemli burada kodu. Özellikle ihtiyacı görmek ve işte aha, MediatR da bayağı kolaylaştırıyormuş <laughs> diyebiliriz tabii ki. E, sonuç itibariyle işleri.
Şimdi şöyle yapalım. Application tarafında e, bir tane klasör açalım. Pipeline. Buradaki pipeline ile alakalı e, komponentleri buraya yazabiliriz. Mesela şeyler, behavior'ları burada behaviors isimli klasörde toplayabiliriz. İşte mesela exception handling behavior buraya gelebilir. İşte gibi diğerleri gelir. Ee, bir tane de buraya class ekleyelim. İşte bu da şey olsun. Pipeline core isimli bir class olsun. Ee, aslında class olduğuna bakmayın adına, içerisinde başka şeyler e, yazıyor olacağız. Yani interface'ler, özellikle interface yazacağız e, bir iki tane e, ve bir tane de aslında dispatcher yazacağız. Aslında service dispatcher yazacağız. Şimdi bunlar ne? Nasıl şeyler? Bakalım. İlk olarak bir interface tanımıyla başlayacağız. Bu interface'i kullanma amacımız şu olacak. Bütün handler nesnelerimizi e, bu interface'ten türeteceğiz. Dolayısıyla oradaki handle async fonksiyonu da burada yazdığımız şekle gelmesini istiyoruz. Response. E, herhangi bir hani constraint, e, generic constraint vesaire koymadım. E, ama işte hani konulabilir de. Burası request alacak aslına bakarsanız, bir response almayacak parametre olarak ama bir de cancellation token nesnesi koyabiliriz. Sonuçta asenkron operasyon olduğu için içeride e, asenkron operasyonu durdurma, yani cancellation token gönderilmesi gibi söz konusu olabilir durumlar. Şimdi bu interface kritik. Daha sonraki bölümlerde büyük ihtimalle, bu bölüme yetişmez herhalde. Ee, mesela işte add command handler'ımızın aslında kendisini bu interface'ten türeteceğiz. Dolayısıyla şu fonksiyonu ona göre adapte edeceğiz. Bu ne için yapıyoruz tabii ki bunu? Aslında bunu e, servis tarafında, yani işte bizim servis tarafını da bir hatırlayacak olursak mesela Lighthouse Service isimli bileşenimiz. Burası aslında client'a açtığımız bileşen. E, ve dolayısıyla şunu da söyleyelim. Handler'larımızı internal'a çekeceğiz. Dolayısıyla application katmanı dışından erişilemeyecekler. Servisler üzerinden oraya gelinebilecek sadece. Servislerin de işleyiş şeklini e, şu anda tasarlamaya çalıştığımız işte dispatcher sistemine göre, pipeline sistemine göre işleteceğiz. Dolayısıyla burada mesela create async fonksiyonu aslında e, standart bir gelen request'i o request'i işlemeye uygun olan komponente yönlendirecek şekilde bir bileşen çağıracak. E, işte o yüzden bir standart kontrat üzerinde konuşabiliyor olmamız lazım. Yani service provider'ımızın e, ana fonksiyonu, işte önemli çekirdek fonksiyonu bu şablona uyan komponentleri çünkü işletebiliyor olacak. E, interface'in bir diğer hani avantajlarından bir tanesi de bu. Hani runtime'ların belirli kontratlara uyan nesneleri işletebilmesini sağlamanın yollarından bir tanesi de bu. O yüzden hani plugin tabanlı programlamada da e, interface'ler önemli.
Bir tane de şey tanımlayalım. İşte iPipeline behavior e, nesnesi tanımlayalım, e, interface'i tanımlayalım. Bu da aslında bizim şeylerimiz için. Yine T request, T response e, alacak. Aslında bir e, pipeline'da araya giren behavior komponentleri için bir tane kontrat aslında. Bu da bir handle operasyona sahip. İşte handle async isminde. Ne yapıyor? Aslına bakarsanız işte request'i alacak ve sonra bunu e, bir fonksiyonla, aslında request'i bir fonksiyonla e, işletecek. Yani işte pipeline'da bir akış gibi düşünürsek servisten request'im geldi. İşte validator'a girdi. Request'in içerisindeki nesneyi aldı. Varsa validasyona yaptı. Efendim söyleyeyim, işte try catch, e, except, e, exception handling yapıyor. İşte girme ve çıkma noktalarındaki per, mesafeyi, şey süreyi ölçüyor, işlem süresini ölçüyor işte gibi. İşte dolayısıyla oralarda işletmesi gereken fonksiyonlar var. Bunu da önceki bölümlerde görmüştük hatırlarsanız. Bunun için bir delege var. Hani kullanılabileceğimiz bir func isimli temsilcimiz var. Ee, geriye işte ne döndüreceğini söyleyeceğimiz bir temsilci bu. Ee, işte t-response dönecek şekilde şöyle aslında sonraki çağrıyı ifade edeceğiz. Sonra buna da cancellation token yine veriyor olacağız. Dolayısıyla pipeline'lar için de kontratı söylemiş olduk. Şimdi bölümün en kritik fonksiyonu aslında şey, bizim dispatcher fonksiyonumuz. Pipeline dispatcher olarak ifade edelim şimdilik. Pipeline dispatcher daha iyi bir isimlendirme tabii yapılabilir. Şimdi bu e, e, nesnemiz, şey sınıfımız e, iService Provider'ı kullanıyor olacak. iService Provider kullanıyor olacak. Service Provider ihtiyacı var aslına bakarsanız. iService Provider sistem ismi alanında geliyor. Service Provider runtime'da e, D I'lara yüklenmiş olan servisleri çözümleme noktasında e, işimize yarar, yarayacaktır. O yüzden burada constructor üzerinden bunu da e, enjekte ediyor olacağız buraya. E, dolayısıyla şöyle yapalım hemen service provider. Hatta burada null gelme ya da olmama ihtimali de olabilir. Dolayısıyla bunu cezalandırmak lazım. Şöyle bir exception'la ortama fırlatacağız bir exception'la cezalandırabiliriz. Şimdi gelelim bu, bu sınıfın, bu as, bu e, pipeline dispatcher aslında iş yapan bir sınıf artık. Dolayısıyla bir şey gerçekleştiriyor olacak. Ee, şöyle geriye yine response dönen, t response dönen task, yani şey asenkron bir operasyon, send async olarak isimlendirebiliriz. Tabii ki jenerik bir fonksiyon bu. T request ve t response isimlendirilmiş türlerle çalışıyor. Yani T-request türünden parametre alacak. Ee, şurada cancellation token'ımız var. Burada hatta şey yapabiliriz. Şurada da aslında şey yapalım. Hmm, buralara default değerler verelim. Hani bir şey default e, argüman oluyor değil mi bunlar? Öyle hatırlıyorum ben. Yani şey, siz bir şey vermeseniz de default olarak buraya bir tane cancellation token atar ama isterseniz açıkça atayabilirsiniz. Optional parameter. Ha, optional parameter. Şunu şey yaptım, unuttum. Ee, şimdi burada ne yapalım? Önce bir early return ile e, şeye bakalım. Eğer e, şeyse e, request null geliyorsa bunu bir cezalandırmak lazım. Hmm, throw new argument null exception diyebiliriz. Şimdi request aslında servis mesela komponentinden iniyor olacak. Dolayısıyla biz request'leri de e, request nesnelerini de tanımlayacağız. Yani örneğin mesela e, boş bir request de olabilir. Yani boş request'ten kastım mesela get all e, lighthouse fonksiyonu aslında parametre almıyor şu anda. E, sadece response'u var. Dolayısıyla onu da aslında bir nesneyle, mesela empty e, request gibi bir nesneyle ifade edeceğiz. Yani null olmayacak hiçbir şekilde. Null olursa cezalandır olacak. Dolayısıyla bütün e, pipeline'a inen e, çağrılarda bir request olmasını arıyoruz. Belki onu yarın öbür gün bir tane işte e, bir base request'ten türeyecek halde getirebiliriz. Standardı sağlamak için ama şimdilik düşüncemiz mutlaka bir request'in gelmesi, datasının gelmesi. Şimdi burada e, bir handler e, şeyini yakalayacağız. Get required e, get required servisi kullanaraktan e, şöyle bir şey. Şimdi yazayım önce bir iHandler işte e, t request response. Evet, şu. Şimdi burada otuz birinci satırda aslında biz D I hizmetlerinden e, yani servislerden şu şablona uygun olan komponenti vermesini isteyeceğiz. Bu şablona uygun olan komponent e, bizim aslında handler'larımıza uyuyor olacak. Çünkü handler'larımızı aslında şu interface'ten türeyen hale getiriyor olacağız. Bu sebepten servis tarafı mesela send async metodunu kullandığında e, hangi iHandler implementasyonu çağıracağını anlayabilecek T-request ve T-response'lara göre. Buradaki türlere göre. Dolayısıyla bütün handler'ların aslında birbirinden farklı request response'larla çalışıyor olması gerekir diye düşünüyorum. Ama bunu siz gene bir düşünün. Ee, şimdi bir de şeyleri alacağız. Behavior'ları alacağız. Sonuçta sisteme yükleyeceğimiz e, iPipeline behavior'dan türeyen, yani şuradan türeyen şeyler olacak. Bileşenlerimiz olacak iPipeline behavior'dan. Onları da almamız lazım. Tabii bunlar e, bir liste haline gelecek. Birden fazla vardır. E, ve aslında iPipeline behavior'ı, Pineapple nereden çıktı? Pipeline behavior'ı implement eden, işte T-request, T-response'u e, implement edenleri e, bulacağız. Tamam. Tabii şöyle yapalım. Eğer bulamazsa da boş bir şey yapsın. Yani yoksa hiç e, yüklenmiş behavior D I üzerine o zaman boş bir liste. Şimdi buradaki kısmı önce bir yazalım. Ee, ondan sonra üzerinde konuşalım dilerseniz. Şöyle bir temsilcim var. Handler delegate. Daha önceki bölümlerde kullanmıştık aslında e, bunları. Handle async, evet, request cancellation token. Şöyle. Şimdi şurada aslında otuz beşinci satırda bir handler delegate isimli temsilci tanımlıyoruz. Şurada gör, işaretlemiş olduğum tanıma uygun olan. Ee, bizim handler'ımızı da yukarıda yakalamıştık. Dolayısıyla şu anda bu delege e, aslında handler'ın e, handle async fonksiyonunu işaret ediyor. E, runtime'da servislere komponentlerimiz yüklü olduğu için aslında metotlarını da biliyoruz. Onlar da belleğe, memory'e açıldılar ve adresleri var. Dolayısıyla bu temsilci aslında o adresi işaret edebiliyor. Çünkü sonradan çağrısını yapacağız bunun. Çağrısını yapmadan önce tabii e, böyle hani de, nehirde şey nehir diyorum, denize hani taş sektirirsiniz ya, taş sektirir gibi aslında behavior davranışları üzerinden bir hareket ederekten e, next next diyerekten e, şeyi, request'i ya da işte mesajı taşıyor olmamız lazım pipeline üzerinde. O yüzden behavior'larda dolaşacağız. Hatta burada bir reverse ediyorlar. Yani tersten e, dolaşıyorlar e, şeyi öğrendiğim kadarıyla. Şimdi burada şeyi e, ilk başta aslında handler delegate'i next diye başka bir değişken alıyorum. Yani dolayısıyla tems- temsilciyi başka bir temsilciye alıyorum. Yani metot pointer'ını başka bir pointer'a aldım. Daha sonra e, handler delegate'i tekrardan tanımlayacağım. Tanımlıyoruz. Ama bu sefer e, behavior'ın e, handle async metodunu çağıracak şekilde tanımlıyoruz. Buradaki e, handle async de behavior için tanımlı. Onu da hatırlarsanız şurada on birinci satırda başlayan iPipeline behavior'ımız var. Mesela bu ne yapıyor? İşte request alıyor. Sonradan işletilecek olan e, fonksiyonu temsil edecek bir delege alıyor. Bir de cancellation token alıyor. Şu anda ilk etapta ne yapacak bu? Next ile aslında handler delegate'in olduğu şeyi e, referans aldı. Handler delegate'i aldı. Sonra işte cancellation token'ı ekledik. Dolayısıyla bu behavior'lar teker teker şey yapılacak, işletilecek. En son aşamada biz artık handler delegate'in e, artık neyse oradaki sıradaki fonksiyon sıralamaya göre e, diye düşünüyorum. O çağrılıyor olacak. Şu nereden geldi? Bu boş boş. <laughs> Evet. Evet, aslında şey böyle e, diyebiliriz. Şimdi tabii e, şeyleri de yazmak lazım aslına bakarsanız. E, behavior'larımızı da yazmak lazım. Ama mesela şey yapalım. E, en azından e, şuradaki iHandler'ı bizdeki şeylere, e, handler nesnelerine nasıl uygulayacağımıza bir bakalım. Mesela işte add command handler'ı e, baz alalım, baz, baz alalım burada. Add command handler. Burada bir sürü şey var. Şimdi şunu e, iHandler'dan e, türetiyor olacağız. Şimdi bu tabii ki e, hangi D T O'yu al, alacak? Şimdi bakıyorum. Bu, burası karışık mı gelir acaba? E, aslında ipucu şurada var. Şuradaki constructor'da ipucu var. Dolayısıyla bu command D T O. Ha pardon, çok özür dilerim. Şimdi bunları yazamayız. Yazamayacağız. Şu sebepten dolayı yazamayacağız. Bizim şeylere ihtiyacımız var. Aslında handler'larda e, T-request, T-response olarak tanımladık ya. Yani giren e, mesaja gele- gelecek olan şey nedir? E, efendim söyleyeyim. E, nesne nedir? E, response'u nedir? Onları tanımlamamız gerekecek. Yani aslında bakarsanız bizim bir tane de şeye ihtiyacımız var. E, feature'lar içerisinde e, bir şey, bunları, bu nesneleri koyacağımız başka bir sınıfa ihtiyacımız var. Şimdi düşünüyorum onu nasıl yazalım diye. Şu o zaman şu implementasyon bir e, dursun. E, vaktimiz yirmi dakika olmuş gene. Neyse, onu bir yazalım. Şuraya yazalım. Tamam, yazalım. Şöyle yapalım. Features'ın altına e, şuraya bir tane at- açalım şimdilik. Class açalım. Request model olsun. Yani request nesnelerimizin modellerini planlayacağımız bir yer olarak düşünebiliriz. Ee, şurayı şey yapayım. Mesela işte nelere ihtiyacımız var? Örneğin e, Create Lighthouse Handler'ı ele alalım. Create Lighthouse Handler için bir tane tanımlayabiliriz. Lighthouse D T O alıyor örneğin. Ya da işte Get Lighthouse by I D Request'te e, şurada işte şey alıyor, e, I D alıyor. G U I D türünden I D olur. Yani bunları aslında cover eden, içeri, içerisine alan şeyler olarak tanımlayabiliriz. Hatta şöyle yapalım. Lighthouse e, Models diyelim şuradaki namespace'e. Şunu da şunu da şöyle yapalım. Gelmişken yazalım şunları da bir dakika. Şimdi şey kafamda oluştu biraz da. Internal records, örneğin işte create lighthouse e, request. Deniz feneri oluşturma handler ile alakalı e, şeyi buraya alacağım. Lighthouse D T O'yu buraya alacağım. İşte buna da Lighthouse diyelim. Şöyle isimlendirebiliriz. E, efendim söyleyeyim, mesela şeyimiz vardı yine e, get lighthouse by I D request var. Bunu yazalım şimdi. Bu G U I D alıyor. Şöyle G U I D alacak. Efendim söyleyeyim. Ee, delete ile şeyi de yapalım. Gelmişken internal records, bunları da yazalım. İşte delete lighthouse E, delete lighthouse request. Bu da mesela G U I D alıyor. Yani bütün e, şeyi e, uyacak hale getiririz. D T O'ları da belki direkt kullanabilirdik ama işte bir tane de şey var. E, get all lighthouse. Mesela bu e, şey boş bir request gibi, yani hiç G U I D falan da yok, alıyor. Hatta burada şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradakini alalım tekrardan, features'ı. Örneğin foto foto servisiyle alakalı şeylerimiz de var. Request'lerimiz de olacak. Mesela onu burada photo models, bu sefer foto foto için gerekli modeller, e, request modelleri aslında diye ifade edebiliriz belki. E, record ne vardı bizde şeyde? Şurada upload photo handler var mesela. E, upload photo handler photo D T O alıyormuş. E, o zaman upload upload photo request diyeceğiz. E, neydi? İşte photo D T O alıyor. Photo bir şey daha alıyor muydu ya? Ha, stream alıyor mesela. E, örneğin mesela stream gibi. E, bunu da şu şekilde yapıyor olacağız. E, şey demiştik bir de, hatta hatırlarsanız mesela şey de olabilir. E, boş da olabilir. Hani empty request'leri de ifade edebilmek gerekir. Şunu alalım. Features. Yine burada bir namespace. Bu da common olarak isimlendirelim. Şimdi böyle yazdım. Daha sonra bu refactor edilir. Hani daha iyi bir dosya e, ayrımına da gidebiliriz. Internal records empty requests olarak bunu da ifade edelim. Evet, bunları bu şekilde e, tasarladık. Şimdi buna göre mesela Create Lighthouse Handler'ı en azından düzenleyelim şimdi yeri gelmişken. E, şuraya genişleteyim. Create Light Handler'ı yapabiliriz. Ne yapacağız? Öncelikli olaraktan bu iHandler e, handler'dan türeyecek. Lighthouse Pipeline'daki iHandler'dan türeyecek. Bunun T-request ve response var. Ne var? İşte T-request olarak biz aslında e, create lighthouse request şunu kullanacağım mesela. Geriye ne dönecek? İşte result e, G U I D dönüyor olacak, değil mi? Şöyle bir şey. Şimdi kızacak tabii ki buna çünkü aşağıdaki implementasyon, yani handle async implementasyonu buna uygun değil. Bir kere e, handle async implementasyonu şu hale getirmem lazım. E, hatta şöyle yapalım dilerseniz. Normalde şöyle implement dersem aşağıya bir tane implementasyon alır. Şu şekilde bir implementasyon yapıyor dikkat ederseniz. E, dolayısıyla şey yapabiliriz. Yani şu bloğu da onun içerisine alabilirim sanırım. Şöyle yapsam olur mu? Pratikliğe kaçalım biraz. Ee, olmaz mı acaba? Bir dakika, burada biraz fazla uçurdum ben galiba. Public async gibi yapalım. Evet. Ee, handle async Ha, şunu da kaldırayım. Şimdi düzeltmeye çalışıyorum. Şurada ne? D T O değil tabii ki bu. Artık burası. Şimdi burayı da aslında toparlamak lazım. Mesela şurada validasyonlar e, validation pipeline devreye girdiğinde ortadan kalkar büyük ihtimalle. E, şurası request nokta lighthouse olacak. Şuralar da değişiyor olacak. Request nokta lighthouse country I D. Buraları bir toparlarız. Yani şu an çok hoşuma gitmedi yazdığım şey. Lighthouse e, pardon. Lighthouse latitude diyelim. İşte şurada da aslında böyle olacak. Devam et. Ee, şurada da gitseydin keşke. Heh. Şurayı da düzelt evladım. Harika, süpersin. Tamam, böyle bir şey yaptı. Ee, düzeltti. Ee, halen daha bir hata veriyor galiba. Handle async ne diyor bakalım. Incons ha, accessibility type, tamam. Şimdi bunu da internal'a çekeceğiz tabii. Ee, evet. Şimdi şimdi bütün handle'ları aslında buna benzer hale getireceğiz. Yani şu arayüzden türeteceğiz. Buna göre handle async fonksiyonlarını temizleyeceğiz. Gitmek istediğimiz hedeflerden bir tanesi şu olacak. Mesela try catch bloklarını kaldıracağız. Buradaki belki kalabilir. Şu sebepten dolayı. Hani domain ile alakalı bir exception'ı handle etmek istediğim ayrı bir şey vardır. Durum vardır belki. Belki o yüzden hani böyle tutabiliriz burada ama normal şartlar altında işte exception handling'i olmayacak. İşte validation'lar mesela buradan kaldırmayı hedefliyorum. Dolayısıyla şuradaki iValidator komponenti de behavior üzerinden karşılanabilir olacak diye ümit ediyorum. E, şeklinde düşü, düşünebiliriz. Dolayısıyla buna göre e, bütün handle'ları değiştireceğiz e, gibi. Daha tabii yapacak işlerimiz var. E, nedir? İşte behavior'lar tanımlamak lazım. En azından bir iki behavior'ı yazarız. Sonrakinde dependency injection tarafını buna göre modifiye etmemiz gerekecek. Yani şuradaki dependency injection'larda e, şuraları değiştireceğiz. E, handler'ları gibi. Bununla da sonradan devam edelim. Gene ben çok fazla uzattım lafı. Ee, tekrardan görüşünce dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.